Sevgili seyircilerimiz merhabalar. Medeniyet Okulu programımıza hoş geldiniz efendim. Mevlana Meydanı'ndayız ve gençlerle konuşalım diyoruz. Neyi konuşacağız? Hoşgörüyü konuşacağız tabii ki. Medeniyet Okulu'nda Aralık ayı değerimiz hoşgörü. Gençler merhabalar.
Merhaba abi.
Bir tanıyalım sizi.
Ben Yusuf.
Yusuf, biraz tanıtır mısın kendini?
İlahiyat okuyorum Konya'da.
Hı.
Bu sene geldim daha. Hazırlık okuyorum.
Nereden geldiniz?
Hollanda'dan.
Hollanda. Bu ekip tamamen Avrupa'dan geldi. Yurt dışından gurbetçilerimiz burada hazırlık okuyor.
Avrupa'dan abi. Aynen.
Peki biz bugün hoşgörüyü konuşalım diyoruz sizlerle.
Konuşalım abi.
Neler demek istersin? Nedir? Toplumumuzda durum ne?
Toplumumuzda durum aslında biraz düzeliyor. Eskiden hoşgörü fazla yoktu gibime geliyor. Şimdi sosyal medyada insanlar biraz daha birbiriyle konuşa konuşa hoşgörü biraz daha güzel bir şekilde yayılmaya başladı aslında. Biraz daha insanlar hüsnü zan ediyorlar. Suizandan biraz daha uzak kalıyorlar. O şekilde hoşgörü biraz daha iyi tarafa doğru gidiyor bence.
İyiye doğru gidiyor. Fesleri almışsınız gençler böyle.
Aldık abi.
Böyle mi duruyorsunuz?
Vallahi cumaları böyle.
Cumaları böyle, harika. Arkadaşlar bir tanıyalım hemen yine.
İsmim Hasan Hüseyin Orhan. Ben de Fransa'dan geldim. Konyalıyım. Burada İlahiyat Fakültesi'nde hazırlık sınıfı öğrencisiyim.
Çok güzel. Daha önce Konya'ya gelmiş miydiniz?
Kendim Konyalıyım. Yani yıllardır yazın ailemizle geliyoruz.
Evet. Evet, hoşgörü. Bunu biraz konuşalım. Hani yurt dışında nasıl durum, burada durum nasıl?
Hoş. Ya hoşgörülük deyince ilk aklıma gelen mütevazilik. Yani insanın karşıdaki kişiye karşı olan saygısı, yani karşıdaki kişiye yani tanımadığı halde suizanda bulunmadan karşıdaki yani herkesin kardeş olarak birbirine bakabilmesi, ötekileştirilmemesi. Yani aklıma gelen şeyler bunlar yani.
Efendim hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Bir tanıyabilir miyiz sizi?
Ben İsmet Kaboğlu,
Nereden geldiniz efendim?
İstanbul'dan geldim.
İstanbul'dan. Efendim Mevlana diyarındasınız. Hoşgörülü biri misiniz? Anlayışlı biri misiniz?
Vallahi ben olmasan gelmezdim buraya. <laughs>
Değil mi? Hoşgörü deyince ne anlıyoruz? Neler söylemek istersiniz?
Ne söyleyeyim yani?
Hoşgörüyle ilgili.
Hoşgörü iyi bir şey işte.
İyi bir şey. Daha ne olacak?
Gelen Hazreti Mevlana oluyor. Çünkü ne olursan ol gel, yani gene de gel demesi, bu zaten çok hani hoşgörüyü anlatan bir söz bence. Biz de içeride zaten bunu gördük. Hani her mezhepten insan var. Yani açık da olsa, kapalı da olsa, Şafii de olsa, Hanefi de olsa veya farklı yani mezheplerden ya da farklı ülkelerden bile olsa gene de içeride olan bir sürü insan var. Bence hoşgörü demek bu demek. Yani ne olursa olsun herkese her haliyle kabul etmek demek.
Her şey ya benim için. Mesela yani aşk demek, huzur demek, mutluluk demek, her şeyi kapsayabilen bir şey demek hoşgörü. Zaten burada Mevlana Hazretleri'ni görüyoruz. Yani bu şekilde. Başka diyeceğim bir şey yok.
Peki, çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Sağ olun. Ben teşekkür
Evet sevgili seyircilerimiz, Medeniyet Okulu'nda hoşgörüyü konuşmaya devam edeceğiz. Görüyorsunuz dünyanın dört bir tarafından gelen turistleri görüyorsunuz. Onlar da Mevlana Müzesi'ni gezdiler ve bizler de röportajlara devam ediyoruz.
Ya vallahi insanın hoşgörülü olması lazım.
Hı hı.
Hani yani Müslümanlık Mevlana Hazretleri'nin yaşadığı şekilde yaşamak gerekiyor.
Hı hı.
Dolayısıyla biz de o şekilde yaşamaya çalışıyoruz. Ama ne derecede doğru yapıyoruz? Tabii o Cenab-ı Allah'ın bileceği şey.
Hoşgörü, mübarek oluyormuş. Yaratılan hoşgör, yaradandan ötürü. Yani yanlış yapan da Allah'tan, doğru yapan da Allah'tan.
Evet.
Yani bizim bunu yerleştirmemize, özellikle bugün günümüze çok ihtiyacımız var.
Evet.
Yani çok asabi gerginlik oluyor. Çok ihtiyacımız var.
İslam'ın zaten kendisi hoşgörü. Yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın kendisini kovup dövenleri Mekke'ye dönerken affetmesi bunun bariz bir örneğidir. Ama maalesef yüzyıllarca İslam'ı ezen milletler bize hoşgörüyü öğretmeye kalkıyor. Acı tarafı bu. Bizim Mevlana'nın hoşgörü üzerine bir çığır açması ve dünyaya tanıtması ama maalesef Müslümanlara hoşgörüyü Batı öğretiyor. Acınacak yer kısmı burası işte.
Sevgili seyircilerimiz, bugün de bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Yarın aynı saatte tekrar birlikte olmayı umuyoruz. Hoşça kalın.